В музее школе там, а я оказался последний, уходящий на Ну, не, не,
Dmitri Koznov İkinci Dünya Savaşı'na katıldığında on sekiz yaşındaydı. bin dokuz yüz kırk üçlü yıllarda Naziler Moskova'nın çok da uzağında değildi. Şimdiye kadar hayatında eline hiç silah almayan tiyatro öğrencisi Koznov ülkesini savunma kararı alarak savaşa katıldı.
То харкал кровью, лежал совсем.
Kan kusuyordum. Yere uzanmıştım ama bir kadın beni kurtardı.
Потом она спасла, вывезла и поближе вынесла.
Savaş bölgesinden beni taşıyarak getirdi. Ama kendisi o kadar çok zayıftı ki, adı Zina Fedorova'ydı.
Соседи. Это э, Зина Федоровна. Она была популярнейшая
Bizim birlikte en tanınmış hemşirelerden biriydi. Öyle sıradan herhangi bir yardım ofisinde oturan bir hemşire değildi.
сестра, но не сидящая где-то, а спасающая.
Dmitri'nin çok sayıda madalyası bulunuyor ancak takmayı pek sevmediğini söylüyor. Dimitri savaştan kendisine kalan en büyük hediyenin hayat tecrübesi olduğunu, kurduğu arkadaşlıklar, gerçekle tanışmak ve bu zor günlere rağmen yaşanan mutlu anlar olduğunu söylüyor.
Смеха было иногда больше.
Zor zamanlarda en büyük silahımız kahkahalardı.
Трудный самый момент.
Gülmek, başkalarına destek vermek, onları teşvik etmektir.
Смех такой, подбодрить друг друга, как витамин.
Vitamin gibi.
То есть, чем было тяжелее, тем
Şartlar ne kadar zor olursa savaşma isteğiniz o kadar artar.
натура хотела бороться, вернуться к жизни.
Oysaki genelde insanlar psikolojik yapısı gereği acıya ve sancıya karşıdır.
И вообще психологическая натура человека против горя.
Dimitri yaşadıkları en büyük sevincin ise bir gün sonra radyoda öğrendikleri kapitülasyon haberi olduğunu belirtiyor.
Понравится. Ты посиди в этом кресле.
Так нет, это вас надо.
И нет, вся. Гульнули.
Gerçekten bir bayram havası vardı.
По-русски счастливы были за всех, целовались, обнимались, шапки снимали, такие уже были рас...
Mutluyduk. Öpüşüyor, kucaklaşıyor, kepleri havaya fırlatıyorduk. Gerçekten çok heyecanlıydık.
теплые, ну, ликовали.
Dimitri savaşın ardından tiyatro çalışmalarına yeniden başladı. Moskova'daki evi ise eski Sovyet döneminin sanatçılarına yer veren bir müzeye dönüştürüldü. Opera sanatçıları, ünlü aktörler ve film yapımcılarının yanı sıra arkadaşlarının da resimleri duvarları süslüyor.
После войны были удивительные постановки, кино,
Savaşın ardından film ve tiyatrolarda müthiş performans sergiledik.
театр, потому что люди принесли правду, сердце,
Çünkü savaştan çıkan insanlar bu işi samimiyetle ve kalplerini vererek yapıyorlardı.
ничего не боясь, потому что
Hiçbir şeyden korkmuyorduk çünkü her türlü durumu görmüştük.
видели все, хлебнули.
Ruslar yetmiş yıl aradan sonra neden zaferlerinden hala bu denli gurur duyuyorlar? Dimitri bu soruya tereddüt etmeden farklı bir yanıt sunuyor.
А что такое семьдесят лет для нации, для Это одна или две жизни человека.
yetmiş yıl vatan için gerçekten çok mu?
Воевали не только военные.
Sadece iki nesil.
Люди гражданские, что не погибали.
Yalnızca askerler savaşmadı. Siviller de ölmedi mi?
Как можно после такой войны
Bu korkunç savaşı unutmak ve savaştan sonra değişmemek kolay mı?
стать другими? Это моя вот.
doksan yaşındaki Dmitri Koznov tiyatro eğitimi vermeye devam ediyor. Savaşta yirmi yedi milyon kişi hayatını kaybederken her gencin ailesi yakınlarını kaybetmenin acısını her gün biraz daha az yaşıyor.